Evde koruman kaldı mı?
Hayır. Hepsini peşinden yolladım.
Lucas bütün bilgilerin sende olduğunu söyledi. Doğru mu?
Bilgi falan yok bende. Kraliçe bir emir verdi. Parasını ödedi, ben de yaptım.
Çantada ne var?
Para, pasaportlar. Biraz da geleceğimin garanti altına almamı sağlayacak bilgi.
Türkiye ile ilgili her şeyi istiyorum.
Ya vermezsem?
İkinizin akıbeti de bunlar gibi olur. O yüzden hemen söyleyin. Asıl amaç ne?
Kendin gör.
Türkiye ile ilgili her şeyi istiyorum dedim.
Senin ilgini çekecek olan şey burada.
Okumaya vaktim yok. Hızlıca anlat.
Okuman değil, izlemen gerekiyor.
Aç. Ne bu?
Buna Azap Günü projesi diyorlar. Düşmanlarınızın Türkiye için istedikleri senaryo.
Böyle bir yıkım olabilir mi?
Aradığınız uranyumlardan bahsetti Kate. Anlaşılan bombayı tamamlamak üzereler.
Gökpençe'yi bunun için devre dışı bıraktılar. Çünkü uranyum bombasını İstanbul'un üzerinde patlatacaklar.
Önce sizi başka yollardan yıkmaya çalıştılar. Biliyorsun neler olduğunu. Ama başaramadılar. Şimdi bunu deneyecekler.
Çünkü İstanbul ülkenin kalbi.
Aynı zamanda en kalabalık şehriniz. İlk anda en az 5 milyon insan ölecek. Sonra bombanın etkisi, radyasyon kalıntıları, hastalıklar. Sonraki birkaç yıl içinde ölümler iki katına çıkacak.
Çabuk elindekini bırak. Yaslan arkana. Bırak elindekini! Nazlı, Lucas öldü. Mathilda ile Türkiye'ye dönüyoruz.
Anlaşıldı Kurt Bey. Gerekli ayarlamaları yapıyoruz.